H P V pozitifi olan bir hasta geldiğinde biz bu hastaya kolposkopi kararı veriyoruz. Tabii ki burada çok önemli bir takım unsurlara dikkat ediyoruz. Örneğin H P V'nin yüksek riskli tiplerinden hangisi olduğuna. Çünkü on altı ve on sekiz daha yüksek virülans iken diğerlerinin virülansları biraz daha farklı. Peki biz neden kolposkopi kararı veriyoruz? Eğer daha önceden doku tanısı yok ise bu hastada H P V'nin dokuda ne yaptığını görmek istiyoruz. Yani ne demek? H P V pozitif ama ben bu H P V'nin rahim ağzındaki dokuda hangi aşamaya geldiğini, hangi değişiklikler yaptığını bilmiyorum. O zaman da biyopsi alacağım. Peki o zaman neden kolposkopi eşliğinde biyopsi yapıyoruz? Şunun için kolposkopi sırasında bir takım solüsyonlu asetik asit, Lugol gibi kullanıyoruz. Burada rahim ağzındaki anormal bir alanı tespit ediyoruz. Yani aslında bize kolposkopi hem burada anormal alan olup olmadığını hem de benim biyopsime yardımcı oluyor. Yani ben anormal alanda biyopsi yaparak tanıyı daha da kesin olarak doğrulamış oluyorum. Yani körleme biyopsi yapmak yerine anormal alanın biyopsisini yapıyoruz. Peki neden biyopsi bizim için önemli? E çünkü ben bu biyopsi sonucuyla H P V'nin sadece orada pozitif mi olduğunu yoksa rahim ağzı katmanları içinde ilerlediğini, örneğin halk arasında ne diyorlar? Cin lezyonları diyoruz. İşte cin bir, cin iki, cin üç gibi lezyon olup olmadığına karar veriyoruz. Patolojisi çıktığında hastanın yaşına, H P V pozitif olan tipine ve bu doku tanısıyla hem izlem için hem de gerekirse tedavi için doğru kararı vermiş oluyorum.